Bir aradan sonra herkese merhabalar. Dolunay konusuyla, Dolunay gündemiyle karşınızdayım. 2 Eylül'de Balık burcunda, Başak Balık aksında bir dolunay gerçekleşecek ki Ağustos ayında yaşadığımız yeni ay ve dolunaydan sonra aslında tamamlayıcı nitelikte. Bunların detaylarına gireceğim. Vereceğim çok güzel haberler var dolunayla ilgili astrolojik olarak. 2020 çok yorucuydu ve yeni yeni nefes alabiliyoruz. Ancak fonda hala zorlayıcı açılar var ve tutulmaların etkileri hala devam ediyor. Hatırlarsanız 6 ay boyunca 6 ay boyunca diyordum. Bir Satürn retrosu var, Jüpiter, Plüto, Mars retrosu başlayacak. Etkileri aslında başladı bile, onu da belirtmek isterim. Haliyle şunu yine belirtmem lazım. Yılın ikinci yarısı ilk yarısından daha zorlayıcı olabilir. Bildik konular ama daha zorlayıcı olabilir. Hem bireysel düzlemde hem de toplumsal düzlemde. Bu sebeple herhangi bir konuda çok fazla esnek olmak, çok ipin ucunu kaçırmak herhangi bir konuda fark etmez, zarar getirebilir, yanılgıya düşürebilir. Ancak bu dolunayın genel etkilerini, burç ve yükselenlere göre etkilerini anlatmadan önce bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bu çok önemli. Ağustos paylaşımlarımı okuyanlar, takip edenler bilirler. Ağustos'un gündemi aşktı ağırlıklı olarak. Aşk, bir parça ilişkiler, yeni başlayan ilişkiler, eski ilişkilerle ilgili gündem konuları, aşkla ilgili kafa karışıklıkları vesaire. Ama konu aşktı. Ve alınabilecek yeni cesur kararlardı. Dolayısıyla ben de buna uygun paylaşımlar yaptım. Hem astrolojik olarak hem de akşamları paylaştığım ve sabahları o günaydın paylaşımlarım, o aperatifler bunlarla ilgiliydi. Orada her paylaştığım şey birebir kendimle ilgili değil. Twitter'dan aldıklarım var, kitaplardan aldıklarım var. Kimisini ben yazdım, kimisi alıntı ki tırnak içinde belirtiyorum zaten. Bununla ilgili bazı yorumlar geldi. Bayağı da çirkin yorumlardı. Ama benim dışımda takipçilere de artık çamur atılmaya başlanınca bir kısmını sildim, bir kısmını engelledim. Ki şu günlerde hala devam ediyor. Hiç fake hesaplardan gelen böylesi yorumlar var. Ben gördükçe silmeye çalışıyorum. Öyle polemik seven bir insan da değilim. Sonra oradaki her paylaşım kendimle ilgili değil. O bir eğlence paylaşımı. Özellikle şu günaydınlar tamamen eğlence paylaşımı. Onun üzerinden tutup eleştiri getirmeye çalışıyorsanız konuyu zaten anlamamışsınız demektir.
Twitter'dan yaptığım çerezlik bir paylaşım için bana böyle felsefe falan yapmayın. Dikkate almıyorum, siliyorum, bilginiz olsun. Onun dışında şahane yorumlar geliyor. Birlikte çok güzel eğleniyoruz. Anlayanlarla yolumuza devam ediyoruz. Bu önemliydi. Umarım yerine ulaşır. Ulaşmazsa yapacak bir şey yok. Sizlere de rahatsızlık vermeden onları siliyorum, engelliyorum. Bunu bildirmek istedim. O günaydınları ben de seviyorum. Çoğumuz seviyoruz, bunun farkındayım. Onun için onu korumaya çalışacağım. Peki şimdi gelelim şu balık dolunayına. Balık dolunayında neler var? Neden muhteşem bir dolunay? Neden sürprizleri var? Şimdi burada balık en coşkun duyguları temsil ediyor aslında. Biraz gerçeküstü durumları temsil ediyor. Sonra dünyevi olanla uhrevi olanı temsil ediyor. İdealleri, hayalleri temsil ediyor. Şimdi güneş tüm ışığını aya yansıtacak balık burcundayken ve orada ne varsa açığa çıkaracak. Duygular, bilinçaltı, coşkunluklar, aşklar, idealler, bunların hepsi açığa çıkacak. Bunların hepsiyle karşılaşacağız. Dolayısıyla kendi içimizde ne bastırdıysak, olumlu ya da olumsuz ama daha çok olumluları söyleyebilirim. Bastırdığımız o güzel duyguların hepsi çıkacak. Bir, korkular da çıkacak. İkincisi de bu korkular da çıkacak ama tam da korkuları şifalandırma zamanı. Dolunay döneminde, özellikle bu balık dolunayında açığa çıkan, kontrol edemediğiniz olumsuz duygular var ise ve bu duygular böyle giderek dozajı artıyorsa, hani Meltem'den tsunami'ye doğru gidiyorsa orada şuna bakmak gerekiyor. Suçlu sorumlu aranmayacak. Bunun içteki şifası nedir? Eğer içteki şifaya yönelmiyorsanız büyük olasılıkla hata yapılınır, yıkıcı olunur ve sonra telafisi zor olabilir. Bu sebeple o duyguların rüzgarına kapılıp esip kükremektense şifaya yönelmek çok iyi olacaktır. Bu bir. Tüm burçlar için geçerli ve çok önemli bir şifalanma dönemi. Bu dönem neye takıldınız, ne sizi üzüyor, ne yoruyor, özellikle iç dünyanızda hayallerinize neden ulaşamıyorsunuz? Bunlarla ilgili profesyonel destek almak için çok uygun bir dönem ve çok hızlı sonuçlar gelecek. Hatta evren, sistem, ben değil, diğer evrenden bahsediyorum, size bu konuda bolca mesaj gönderebilir. Bolca tırnak içinde tesadüflerle, kozmik senkronlarla karşılaşabilirsiniz. Canlı yayını kaydedeceğim, merak etmeyin.
Sonra eski sevgililer dönecek mi? Eski sevgililer de dönebilir. Yeni flörtler devreye girecek. Sonra ilişkilerin şifalanması gereken tarafları şifalanacak. Tükenmiş ilişkiler, yıpratan ilişkiler sonlanacak. Ve hayaller, şifa, bolluk, bereket, ilham, sanatsal yaratımlar, bunlarla ilgili muazzam semboller var. Tekrar söylüyorum, fonda zorlayıcı açılar var. Toplumsal düzlemde zorluklar yaşanacak. Olumsuz haberler alınabilir ama bireysel düzlemde yönetebileceğimiz alanlar var. Ben de yönetebileceğimiz alanlar üzerinde çalışmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ve burada bu dolunay bize diyor ki hayallerinin ne kadarını gerçekleştirebilirsin, sana bununla ilgili bir vizyon getiriyorum, bir fırsat getiriyorum diyor. Sonra bunu fark etmek için de çok iyi bir dönem. Yani şöyle de söyleyebiliriz tersten alırsak, hayalinizin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini fark edebilirsiniz. Bununla ilgili ne yapmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Haliyle yanlış bir rüyadaysanız o zaman da uyanma zamanı. Bu da çok iyi. Bunda da bir sorun yok. Ancak diyor ki duyguları yok sayma. Duygularınla ilgili harekete geç. Bu olumlu duygu da olabilir, olumsuz duygu da. Dolunayı böyle avantaja çevirebiliriz. Yoksa uyku bozuklukları, sarhoşluklar, bağımlılıklar, kendini kurban etmek, kurban psikolojisine girme, birinin kahramanı olmaya çalışma, bunlar çok artabilir. İlişkide mağduru oynama, ondan sonra manipüle etme, sadece kendi duygu dünyasını yansıtma gibi durumlar söz konusu olabilir ki bunlar tamamen gölge yön, ilişkiyi, iletişimi her türlü zorluğa sokar. Peki, buraya kadar okey miyiz? Bence bunlar süper etkiler. Son aylarda sürekli hiç mi iyi bir şey yok, ne yapacağız biz diyordunuz. Buyurun, Ağustos'tan beri mümkün olduğunca güzel fırsatları anlatmaya çalışıyorum. Sanatçılar için çok iyi göstergeler var. Bu dönem rüyalarınızı takip edin, mesajcı rüyalar olabilir. Sonra ilham perileriniz bolca çalışacak. Dolayısıyla yaratım, sanat, tasarım ve sanatla ilgili alanlarda ciddi eserler açığa çıkabilir. Sonra ve hayallerle ilgili cesaretler gelebilir. İlan aşklar da artacak. Bazı burçlarda bu daha fazla olacak. Hangi burçlarda? Hadi gelin bir de onlara bakalım. Şimdi Koç ve yükselen koç olanlar. Koçlar burada mı? Yoksa da artık sonra izlerler onlar. Ve eş durumundan, sevgili, eski sevgili konumundan koçlar. Şimdi Bu dolunay size diyor ki, çevrende diyor gizli düşmanlar varsa, öğrenmen gereken gerçekler varsa bunlar açığa çıkacak. Dolayısıyla ne yapman gerektiğine daha rahat karar vereceksin diyor. Bu bir. İkincisi, duygu dünyanda ciddi bir şifalanma dönemi diyor. Bu şifa büyük olasılıkla sizin çaba sarf ederek elde edeceğiniz bir şifa olacak ve biraz derinleşmek gerekiyor. Bu derinleşmeden elinizde muazzam bir hazineyle çıkabilirsiniz. Dolayısıyla kendi iç dünyanızda muazzam keşifler yaşayacağınız bir dolunay. Bu keşif, bu şifalanma sonrasında sizi çok da keyifli bir ilişkiye götürebilir sevgili koçlar. Peki, geliyoruz boğa ve yükseleni boğa olanlara. Sevgili boğalar, sosyal medya, tanıtım, açılış, ilan, lansman gibi konular gündeminizde bolca olabilir. Bir duygusal ilişkiyle ilgili ya da ilgi duyduğunuz kişiyle ilgili ne yapmanız gerektiğine karar verebilirsiniz. Böyle bir farkındalık doğabilir. Sonra Aslı yorumunu okudum, dikkatim dağıldı. Yorumlarınızı okumamaya çalışacağım. <laughs> Çok teşekkürler. Boğalara devam ediyorum. Boğa ve yükseleni boğa olanlar, bir şey ilan edebilirsiniz, bir şey duyurabilirsiniz. Davetler ve organizasyonlar artabilir. Sonra bir duygusal ilişkiyle ilgili gidişata karar verebilirsiniz diye görünüyor. Güzel sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Hatta hayallerinizle ilgili, bunun altını çiziyorum, ne yapmanız gerektiğiyle ilgili evren sizi destekleyebilir. Bu da çok güzel. Ve geliyoruz ikizlere. İkizler ve yükseleni ikizler olanlar. Ay burçlarınıza göre de dinleyin bence. Sevgili ikizler. Şimdi kariyer, toplum önündeki itibar ve hayatınızın akışıyla ilgili bazı kararlar vereceksiniz. Bir süre böyle belki akıl karışıklığı yaşadınız ama şimdi yön belirlemekle ilgili netlik kazanacaksınız. Özellikle kariyerle ilgili önemli planlamalar yapabilirsiniz. Geleceğinizi planlamakla ilgili ilham verici gelişmeler olabilir. Ve çok güzel haberler alabileceğiniz bir dönemdesiniz sevgili ikizler. Duygusal hayatla ilgili gelişme var mı? Kesinlikle var. Bu noktada da biraz şanslı olduğunuzu söyleyebilirim aslında. Ve geliyoruz yengeçlere. Yengeç ve yükseleni yengeç olanlar, burada mıyız? Arka taraftan, kamera arkasından el kaldıranlar var. Peki, yengeç ve yükseleni yengeç olanlar.
Bu dolunay size şifasıyla, bereketiyle, yeni ufuklarıyla, yolculuklarıyla birlikte geliyor. Bu yolculuk hem fiziki yolculuk hem ruhsal yolculuk. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz, yeni seyahatlere çıkabilirsiniz. Hiç beklenmedik tatil planlarınız olabilir, yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Bir şeyin altyapısını oluşturacak bilgilere ulaşmaya çalışabilirsiniz. Ama aklınızda soru işaretleri varsa bunların da netleşeceği, hem de çok güzellikle netleşeceği bir döneme geçiş yaptınız. Yengeçler çok yorulmuştunuz. Aşırı yorulmuştunuz. Bu dolunay size gerçekten şifa getirecek, çok iyi gelecek. Bu dolunayı iyi değerlendirin derim. Ve geliyoruz. Arkadan inşallahlar yükseliyor. <laughs> Ve geliyoruz aslanlara. Aslan ve yükseleni aslan olanlar. Canım aslanlar. Peki arkada tribün var. Siz görmüyorsunuz burada. <laughs> Tribünden izliyorlar beni. Loca var şurada. <laughs> Peki aslan ve yükseleni aslan olanlar. Bu dolunayda kredi, mal mülk vesaire paylaşımı, kar paylaşımı, sonra bir ortak bir gelirin paylaşımı gündeminizde olabilir mi? Evet. Yani bir toplu para söz konusu olabilir. Büyük olasılıkla uzundur alamadığınız bir parayı alabilirsiniz. Ya da yeni bir para, yeni bir maddi değer, finansal değer gündeme gelebilir ve bu bir kazanç olarak hanenize geçiş yapabilir. Ortak yaşam alanlarıyla ilgili kararlar verebilirsiniz ve bir şey başlatma bitirme dönemindesiniz diyebilirim. Ve bu başlatma bitirme dönemi, yani bir şeyden vazgeçip bir şeyi sonlandırıp büyük bir coşkuyla yeni bir adım atma dönemindesiniz. Sevgili aslanlar, bir de belki böyle cerrahi müdahaleler gündeminizde olabilir. Sağlıkla ilgili böyle bir iki müdahale, belki estetikle ilgili böyle bir iki müdahale düşünebilirsiniz diye görünüyor. Bunu da belirttikten sonra geçiyorum Başaklara. Başaklar ve yükseleni Başak olanlar. Locada Başak da var çünkü. <laughs> Sevgili Başaklar, bu dolunay sizin karşıt burcunuzda gerçekleşiyor. Güneşi siz ağırlıyorsunuz. Bu dolunay peki size ne diyor? İlişki, evlilik, bir flörtün ilişkiye dönüşmesi, ilişkide iyileşme, ilişkide yeniden yapılanma, tazelenme, duygularınızın açığa çıkması, belki platonik bir şeyler hissettiğiniz kişileri bu duyguyu ifade etme, belki onların size ifade etmesi. Bu dolunay size bolca duygu getirecek. Başaklar siz Kızmayın ama duygudan biraz uzak olabiliyorsunuz. Birazcık uzak olabiliyorsunuz. Böyle mantık mantık yaklaşabiliyorsunuz. Tabii ki haritayı baz almak lazım. İşte bu dolunay size o duygularınızı fark ettirmeye çalışacak. Sürekli mantık mantık değil, bunu dengele diyecek. Ve güzel bir durumu, güzel bir duyguyu yaşa diyecek. Bu noktada motive etmeye çalışıyor. Bunu da belirttikten sonra geçiyoruz akreplere. Pardon, terazilere, Başak'tan <laughs> sonra. Bir heyecan yaptık, hemen akrebe atladık ama terazi ve yükseleni terazi olanlar. Bu dolunayın yükseleni de terazi. Haliyle şimdi dolunay balıkta, yükselen terazi, zaten ilişki ilişki diyor bu dolunay. Teraziye geldiğimizde ise terazi özelinde, terazi ve yükselen terazi özelinde ne diyor? Burada birazcık günlük hayatı, tüm bunların dışında bunlarla birlikte günlük hayatı düzene sokmak gerekir diyor. Günlük hayatla ilgili bir şeyler yapmak lazım. Biraz ipin ucu kaçmış olabilir. Belki orayı biraz dengelemek gerekiyor. Belki sağlıkla ilgili bir şifa ihtiyacı vardır, bir çaba gerekiyor olabilir. Çalışanlar hizmet alınanlarla alakalı bir düzenlemeye gidilmesi gerekebilir. Ama günlük hayatta ve iş hayatındaki o günlük akıştaki düzensizliği bir telafi etmek gerekiyor. Bu dolunay size bunu gösterebilir. Ve geliyoruz akreplere. Akrep ve yükseleni akrep olanlar, ay burcu akrep olanlar. Burada sevgili akrepler, uzundur beklediğiniz şey aşk. Bu dolunay size aşk diyor. O sevgiyi deneyimleme, o aşkı, o coşkun duyguları deneyimleme alanı açıyor size. Tutkular, flörtler, aşklar bu dönem bolca gündeminizde olacak. Yeni bir hobi edinebilirsiniz. Bir maceraya atılabilirsiniz. Yeni seyahatler söz konusu olabilir. Bir parça riskli yatırımlara girebilirsiniz ama riskli yatırım konusunda burada uyarmam gerekiyor. Hele ki illa bir şey yapacaksanız da 10 Eylül'e kadar bu yatırım kısmını netleştirmenizi tavsiye ederim. Neden artık net olarak Mars Retrosu başlayacak. Sizin de yönetici gezegeniniz. Bu biraz problem yaratabilir. Terazi kısa olmuş. Teraziye hem ilişki var. İlişkilerini ya yenileyecekler ya bir ilişkiye başlayacaklar. Bununla birlikte bir de günlük hayatla ilgili düzenleme yapmaları gerekiyor ve sağlıkla ilgili. Akrebi belirttik ve geliyoruz yaylara. Yay ve yükseleni yay olanlar. Burada aile, aile içi konular, gayrimenkul alım satımları, geçmişe dayalı konularla ilgili netlik kazanma, aile içi belirsiz durumların netleştirilmesi, belki bir yuva kurma, evlilik kararı, yuvayla ilgili kararlar bolca gündeminizde olacak diye görünüyor. Hatta bu size şans bile getirebilir. Aileden hiç ummadığınız bir destek alabilirsiniz. Sonra Bir gayrimenkulle ilgili tasarrufunuz olabilir diye görünüyor. Geçmişten gelen problemler, aileden ya da kendi derinliklerinizden gelen problemler de biraz su yüzüne çıkacak ve güzel bir şekilde şifalanacak. Ve geliyoruz oğlaklara. Oğlak ve yükseleni oğlak olanlar. Bu sizi daha çok bu dolunay sizi iletişim noktasında etkileyecek. Eski ilişkiler gündeme gelebilir. Flörtlerle iletişimler artabilir. Bir iletişim bir ilişkiye dönüşebilir. Ticari anlaşmalar, sözleşmeler de artış olabilir. Yeni bir eğitim kararı alınabilir. Çok kısa seyahatleriniz olabilir. Böyle kısa kısa size gelenler olabilir. Sonra biraz çenenize vurabilir sevgili oğlaklar. O yüzden siz temkinlisinizdir ama yine de şöyle bir ne söyleyeceğinize dikkat edin. Kendinizi fazla da kasmayın. O açığa çıkan duyguları söylemekten de çekinmeyin diyorum. Geliyoruz kovalara. Kova ve yükseleni kova olanlar. Evet, bu kadar çok aşk dedikten sonra size gelip para diyor olmak sizi biraz kıstırabilir. Ama sizin gündeminizde para var. Elinizdeki imkanları değerlendirme, iş yerinde yaşanacak belki güzel bir gelişme, gelir gider dengesi, finansal konularla ilgili tasarrufta bulunma, bunlar bolca gündeminizde olacak. Gelir gider dengesine dikkat etmeniz gerekiyor. Şuursuz harcamalardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Çalışma hayatınızla ilgili beklediğiniz güzel bir haberi de alabilirsiniz. Ve geliyoruz. Evet, kovaları söyledim. Bence güzel haberler geldi. Kovalara aşk yok mu? Genel olarak herkese duygusal hayatla ilgili hareketlilik var. O noktada kimse panik yapmasın. Hani en başta söyledim ya, bazılarına ekstra var. Kovaların ağırlıklı konusu ise para, başarı, kazanç, işle ilgili güzel haberler, kaynakların doğru yönetilmesi, birazcık da böyle öz değerin fark edilmesi. Ve geliyoruz balıklara. Sevgili balıklar, dolunay zaten sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Aman Allah'ım, ne rüyalar, ne altıncı hisler, seziler, hepsi şu an aktif. Sanatla ilgilenenler varsa bu dönemi çok iyi değerlendirsin, öyle tavsiye ediyorum. Kendinizle ilgili seçimlerinizi daha net ortaya koyabileceksiniz. Daha cesur olabileceğiniz bir dönemdesiniz balıklar. Böyle daha sahnedesiniz, kendinizi gösterebiliyorsunuz. İlişkilerinizle ilgili daha kararlı, daha net ilerleyebileceğinize işaret ediyor. Hatta ilişkilerinizle ilgili, eskilerle ilgili de güzel haberler alabilirsiniz.
Peki, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Var mı sormak istedikleriniz dersem orası dipsiz kuyu. Ben bunu geri alıyorum, <laughs> vazgeçtim. Bunu söylemekten vazgeçtim. O zaman şunu hatırlatayım. Bu dolunay Mars Retrosu arifesinde yaşanıyor. Dolayısıyla gerçekten 10 Eylül'e kadar size tavsiyem ne yapmak istiyorsanız yapın. Eylemlerinizde kararlı olun. 10 Eylül'den sonra geç kalmışlıklar, bir takım pişmanlıklar, o kararlılığı gösterememe gibi durumlar söz konusu olabilir. Mars Retrosu ile ilgili özel bir yayın yapmam gerekiyor aslında. Çok kritik bir durum tüm dünya açısından. Peki ben teşekkür ederim. Buralardan, uzak diyarlardan herkese sevgiler. Yayını kaydedeceğim. Yükselen burcunuzu nasıl öğrenebilirsiniz? Doğum tarihinizi, doğum saatinizi ve doğduğunuz şehri şeylerde bazı uygulamalar var. Google'da aratırsanız yükselen burç hesaplama diye. Orada o bilgileri oraya girerseniz yükselen burcunuza ulaşabilirsiniz. Bu elbiseyi ben de seviyorum. Çok teşekkürler. Mars'ta, Lilith'te, Koç'ta. Evet. Şiron'da, Koç'ta. Haliyle Koçların birazcık vay haline. Duygu Dokur çok teşekkürler. Yorumlarına bayılıyorum. Elbisenize bayıldım Çiğdem. Çok teşekkür ediyorum. Bu elbiseyi gerçekten ben de çok sevdim. Kaydet Ruken'cim, kaydedeceğim. Işık saçmakla ilgili o zaman yarın sabahki günaydınımı ışık saçmakla ilgili olacak. Hadi bakalım. Peki saatimizi bilmiyorsak orada yapacak bir şey yok benim için. Yani benim yapabileceğim. Evren Hanım, aslanlar Eylül'ü çıkarabilecek mi? <laughs> Aslanlar yılı çıkarır, ne diyorsunuz? Ben aslanlara çok inanıyorum tabii. Elbise, teşekkürler elbise için. Peki o halde konu elbiseye geldiğine <laughs> göre yayını bitirebilirim. Herkese sevgiler, iyi akşamlar, hoşça kalın.